Harput Mahallesi'nde bulunan Tarihi Harput Kalesi'nde iki bin yirmi iki yılı iç kazıları başladı. Harput Mahallesi'nde bulunan milattan önce sekizinci yüzyılda Urartu Krallığı tarafından yapılan Harput Kalesi'nde iki bin yirmi iki kazıları başladı.
Tamam. Yok Sayın Valim, şey, Çilane'yi bir gezdirelim. Olur birlikte.
Tarihi kaynaklara göre milattan önce sekizinci yüzyılda Urartu Krallığı tarafından kurulan ve tarihe ışık tutan Harput Kalesi'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı, Valilikle Fırat Üniversitesi İşbirliği'nde sekiz yıl önce yeniden başlatılan kazı çalışmaları her yıl düzenli olarak sürüyor. Bu yıl kale içerisinde bulunan cami ve çilehane kısmının tamamlanarak turizme kazandırılması hedefleniyor. Çalışmalarda Fırat Üniversitesi Fakültesi Öğretim Üyesi Güzel Sanatlar Bölüm Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç'ın kazı başkanlığında kırk beş kişilik ekip görev yapıyor. Harput İçkale kazılarının on üç sezon olduğunu belirten Fırat Üniversitesi Fakültesi Öğretim Üyesi Güzel Sanatlar Bölüm Başkanı İsmail Aytaç, yapılan ve yapılacak olan çalışmaları değerlendirdi.
Bu süre içerisinde yaklaşık yedi bin metrekarelik alanın arkeolojik kazısı tamamlanmış. iki bin on sekiz yılında UNESCO yedek listesine Harput'un tamamı yerleştirilmiş. İl Özel İdaremiz tarafından e, bulunduğumuz alanın tamamının restorasyon projeleri, bütün aşamaları koruma kuruluna geçirilmiştir. Bunun yanında özellikle e, kalenin güneyindeki Osmanlı konutunun projesi tamamlanmıştır. Artuklu hükümdarı Belek Gazi'nin Haçlı Kralı'nı hapsettiği bizim normalde sarnıç dediğimiz ama zindan olarak kullanılan yerin restorasyon projesi tamamlanmıştır. Ayrıca geçen yıl bahsettiğimiz zindanın ziyarete açımı için konservasyon çalışmaları bitirilmiş. Yine bulunduğumuz mahalledeki Kürsübaşı mekanının ziyarete açılmıştır. Bu sene içinde bulunduğumuz caminin ve yanındaki çilehane kısmının büyük bir kısmı konservasyonu tamamlandı. Orijinal projesi restorasyon uygulaması tamamlandığında ki bulunduğumuz alanda e, projelerini ekranlardan görüyorsunuz. Bulunduğumuz alanda e, modern bir çatıyla geçilmesi planlanmaktadır.